Selamlar dostlar. Bugünkü Al Yap Sat serimizin konuğu bir Samsung A beş. Kendisi açılıyor ancak şuradaki ışıkları gördünüz sanırım az önce. Ancak ekranda herhangi bir görüntü yok. Düşme sonucu bu hale geldiği söylendi. İç ekranın kırık olabileceği söylendi. Uzun uğraşlar sonunda yüz elli T L'ye bu cihazı aldık. Kendisi iki yüzden hiçbir şekilde aşağı inmek istemedi ama eninde sonunda bize yüz elli T L'ye verdi. Videoya geçmeden önce sizden bir ricam var arkadaşlar. Kanalımız bin elli aboneler civarına kadar yaklaştı. Bana destek olmak için siz de kanalıma abone olursanız ve beğendiğiniz videolara, beğenmediğiniz videolara atmanızı istemiyorum. Beğendiğiniz videolara beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi dilerseniz önce intro, sonra video. Herhangi bir separatörüm olmadığı için ve sıcak hava makinem de arızalı olduğu için söylemiştim daha önceki videoda da. Ben bir tane fön makinesi kullanıyorum burada. Fön makinesi biraz güçlü bir makine. üç kademeli ısıtıcısı var. üç, üçüncü kademede çalıştırıp arkadaki yapışkanı, yapışkanın özelliğini kaybetmesini sağlayacağız ve arka kapağımızı bu şekilde daha rahat çıkartacağız. Telefon bir ara uçmayı öğrendi. Evet dostlar, bu cihaz daha önce sökülmüş ve bunu tamir eden arkadaş vicdansızca yapıştırmış bu cihazı. Yani bunun çift taraflı bantla yapıştırılması gerekiyor. Bunun orijinalinde de şuradaki gördüğünüz gibi kalıntılarda gördüğünüz gibi çift taraflı bantlar var. Şuralarda gördüğünüz gibi. Ama arkadaş bunu her tarafına artık ne tür bir yapıştırıcı kullanmışsa onu kullanmış. Maalesef durumu iyi değil. Parçayı temizleyebildiğimiz kadar temizleyeceğiz. Şimdi söküm işlemlerine geçelim.
Eski ekranımızı söktük. Bayağı zorladı bizi. Home tuşu flexi kopuk arkadaşlar. Bu flexi de almamız gerekiyor. Tam da kökünden kopuk yani. Gördüğünüz gibi her tarafına yapıştırmış. Her tarafına yapışkan yapmış. Gördüğünüz gibi parmak izi flexi kopmuş. Bu cihaz tuş olarak basacaktır. Çünkü burada tuşu anakarta direkt bağlı ama parmak izini okumayacak. Bazı cihazlarda bu tuş değişebiliyor. Bunda değişebiliyor mu yoksa anakarta tanımlı mı bilmiyorum. Eğer değişebiliyorsa bu tuşu değiştireceğiz arkadaşlar. Anakarta tanımlıysa zaten parmak izi bir işe yaramayacağı için değiştirmeye gerek yok. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün cihazımızın sökümünü yapmıştık. Bugün ise gittik ekranını aldık, bataryasını aldık ve bozuk olan home tuşunu aldık. Yani parmak izi okuyucuyu. Bu cihazlarda tuş değişince parmak izi çalışıyor mu çalışmıyor mu tam emin değilim. Ama eğer çalışıyorsa parmak izimiz de çalışmış olacak. Çalışmıyor da olabilir, çalışıyor da olabilir. Çünkü aldığım adamlar çalıştığını iddia ettiler. Ben de tamam dedim. Ekranı orada denediğim için bir daha denemeyeceğim. Bataryasını da değiştireceğiz cihazın. Çünkü batarya bitik durumdaymış. Önce anakartı sökelim. Bataryayı daha rahat çıkartmak için. Alttakini sökmeye gerek yoktu ama onu da sökmüş bulunduk bir kere. Şöyle dikkatlice küçük hareketlerle alt boardla olan bağlantısını keselim. Şöyle alalım. Alt board'u sökmemize gerek var mı diye bakıyorum. Çünkü şuradaki tuşları ayarlamamız gerekiyor. Bence gerek yok ya. Gerek yok gibi duruyor dostlar. Hatta batarya kendi bırakıyor bile. Ben bunu sökmemin sebebi kontak sprey sıkacaktım. Gerek kalmadı. Batarya kendi bıraktı. Bu telefonun şimdi maliyetleri nedir ne değildir tam olarak hesaplamadım. Ama şu anda ekranda göreceksiniz maliyetlerini. Ne kadar olduğunu, ne kadar gittiğini. Batarya yapışkanları bunu sabit tutacaktır. Tekrardan yapışkan uygulamamıza gerek yok. Pinler sağlıklı mı diye bakıyorum. Evet. Bataryamızı taktık.
Anakart vidalarını takarken dikkatli takmak şart arkadaşlar. Çünkü anakarta zarar verirseniz bunun daha geri dönüşü yok. Şu parça özellikle şurası önemli değil, değişir. Ama bu parça değişmez. Bulamazsınız yani. Öncelikle anten kablosunu takıyorum. Kendisini şöyle sabitleyelim. Anakartımızın şarj portuyla olan bağlantısını sağlayalım. Ufak bir bastırmada oturdu zaten. Home tuşumuzu alalım. Home tuşumuzu şuradaki delikten geçiriyoruz. Çok ince olduğu için dikkatli yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunu yaptıktan sonra tekrardan kurtarma şansımız yok. Bir hasar verirsek uğraş dur. Evet. İlk başta ok işareti var. Bakın. Ok işaretine doğru takıp daha sonra bu tarafa doğru hafif çektiğimiz zaman tuşumuz yerine oturuyor. Şunu da alalım üzerinden. Gayet güzel de basıyor. Evet. Flex'imizi de taktık. Şimdi ekranımızı takalım bir. Görüntümüzü alalım. Daha önceden denemiştim ama yine de bir daha bir takmakta yarar var. Gerçi bunu buradan geçirmeyelim. Şimdi şuradan takalım, bir görüntümüzü alalım. Daha sonra oradan da geçeriz. Bataryadan kaynaklı sanırım. Bataryayı takınca telefon açılmadı ama bataryayı söküp diğer bataryayı, eski bataryayı takınca telefon açıldı. Home tuşumuz da çalışıyor. Son kez bataryayı takıp deneyeceğim. Eğer bataryadansa bataryayı değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Evet, sorun bataryadan arkadaşlar. Batarya maalesef üretmesi gereken gücü üretemiyor. Orijinal bataryamızı takalım. Da tekrardan deneyelim güç vermeyi bataryamızı taktıktan sonra. Bakın direkt geldi zaten. A beş iki bin on altımız geldi. Dostlar bu kenardaki yapışkan artıklarını, buradaki yapışkan artıklarının hepsini temizleyeceğiz. Çünkü ekran bu sefer oturmayacak. Bu da istemediğimiz bir durumu bize yaşatır. Böyle bir durumla karşılaşmak istemiyoruz. Şimdi ekranımızı yapıştıracağız arkadaşlar. Çok ince bir şekilde B yedi binimizi sürüyoruz.
O kadar ince sürdüm ki daha sonra bunu sökmek istedikleri zaman arkadaşlar rahat rahat sökebilsinler diye. Ama bazıları bunu öyle bir yapıştırıyor ki mesela bunun daha önceki halindeki gibi sökülmesi imkansız yani. Kırmadan aç-, açamıyorsun telefonu. Bir separatör olmazsa imkansızlaşıyor. Şimdi ekranımızı dikkatli bir şekilde yapıştıralım. Şimdi o birazcık aralık bıraktım. Kendini toparlayacaktır. Çünkü yapışkanın belli bir yapışma süresi var. Mümkün olduğunca arka tarafı temizledik arkadaşlar, arka kasayı. Masamızı da temizleyelim. Artık olduğu kadar sonra temizleriz. Ön cam artık yapışma evresine geçer bu birazdan. Arka camımızı çıkartalım. Çıkarttığımız cam burada arkadaşlar. Camın halini görüyorsunuz. Daha buna yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ne kadar temizlemeye çalışırsak çalışalım. Sadece şu irileri sökeyim diyeceğim ama arka tarafından bu sefer çıkacak diye korkuyorum. Bastırmadan ufak ufak kazıyorum. Bakın N F C etrafına komple sürmüş. Arkadaş bunun etrafına sürülür mü ya? Kenarlara ne kadar az bırakmış, ortalara doldurmuş. Bunu yapan arkadaş Allah razı olsun. Kullandığı yapıştırıcı dandik bir yapıştırıcıymış da kolay bıraktı. Eğer B yedi bin olsaydı hayatta bırakmazdı bu. Şöyle elimle söküyorum. Bakın bu kadarı sadece arka kapaktan çıktı. Az önce temizledim bu masayı. Hala da çıkıyor. Şimdilik bu ekranı bir lastikleyelim biz. Çünkü bunu temizlememiz uzun sürecek. Tam ucundan lastiklemem gerekiyor. Evet, cihazımız burada dursun. Şöyle bir banyo yaptıralım biz de. En başından bu yöntemi uygulasaydık daha mantıklı olacaktı ama aklıma geç geldi. Tam kenarlarında kalıntılar var. Buraları fazla girdiğim zaman arka taraftan iz çıkacak diye fazla girmek istemiyorum. Bu kadarlık yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Arka kapağı da takalım. Sonra tekrardan kurumaya bırakırız kendilerini.
Normal şartlarda ben etrafına çift taraflı bant yapıştırıyorum. Ama çift taraflı bandım, e, şu an bunu tutmayacaktır. Çünkü daha önce yapışkanla yapıştırılmış. Çift taraflı bandı ben ne kadar uğraşsam da tutmayacaktır diye. Şimdi ekranımızı, daha doğrusu arka kapağımızı takacağız. İyice temizlemeye çalışıyorum. Bir sıkıntı çıkartmasın. Biraz kurusun. Gene iyi temizledik. Buralar hep yapışkan kalıntıları var ama çok ince. Sıkıntı yaratmayacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi yapıştırabiliriz. Arkadaşlar bunu kaldırmamın sebebi burada ahize olduğu için e, bu buraya baskı uyguluyor ve ahize ekranı havaya kaldırıyor. Ondan dolayı ekranın tam bütün her tarafının oturmasını istediğim için böyle bir işlem yapıyorum. Alt tarafı da aynı şekilde katlayacağım şimdi. Tuşa gelmeyecek şekilde, çünkü tuş da baskı uygulayacak bu sefer. Bu şekilde yeterli olacaktır. Hatta biz bunu komple kaldıralım. Evet, orijinal ekranın netliğini görüyorsunuz. Evet. Cihazımız hazır arkadaşlar. Şimdi bu cihazı internet üzerinden bir arkadaşa satacağız. Ne kadar kar ettiğimizi de ben size videonun sonunda aktaracağım. Ne kadar masraf ettiğimizi de aktaracağım. Hepsiyle ilgili size bir kapanış videosu yapacağım. Samsung A beş iki bin on altı cihazımızın tamiri bu kadardı. Arkadaşlar merhaba. A beş iki bin on altı cihazımızı şu anda sattım. Kendisini yedi yüz elli T L'ye bir hemşire arkadaşa verdim. dokuz yüz liradan ilan açmıştım. Kendisi yedi yüz elli T L'ye teklif edince ben de kırmadım kendisini. Cihazın kutusu ve şarj aleti vardı. Ben de bunları kendisine teslim ettim. Ancak cihazın faturası yoktu. Cihazın faturası olmadığı için ben alırken bir satış sözleşmesi düzenlemiştim. Ve aldığım bu satış sözleşmenin aynısını satarken de düzenledim. Kendisine takdim ettim. Arkadaşlar buradaki çok önemli olan bir nokta var ki ikinci el cep telefonu aldığınız zaman satış sözleşmesi mutlaka düzenleyin. Alın, alırken alın, satarken verin. Çünkü bu cihazlar I M E I'li kayıtlı olan cihazlar. Eğer herhangi bir şekilde I M E I üzerine çalıntı veya kayıp ihbarı bulunursa siz kartınızı taktığınız andan itibaren emniyete veya gerekli kolluk kuvvetlere bir uyarı gidecektir. Ve başınız ciddi anlamda belaya girebilir. Bu sorunları yaşamamak için siz de mutlaka satış sözleşmesi yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın.